İğneden ipliğe her şeye zam gelirken asgari ücrete zam yapmayız diyorlar. Asgari ücretin yirmi beş bin lira olmasını bekliyoruz. Bu mücadelenin sonuna kadar arkasındayız. Demişler ki dört yıl boyunca seçim yok, herkes hesabını ona göre yapsın. Diyor ki şimdi ezerim, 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 günü gelince ağzına bir parmak bal çalarım, ben o seçimi yine alırım. Bu sefer işler öyle kolay değil. otuz bir Mart'ta gördük emeklinin çektiği azabı, sana da yaşattığı gazabı. Bundan sonraki süreçte de hem emekliler, hem emekçiler, hem çiftçiler, hem de esnaflar eğer bu iktidara tepkisini gösterirse karşınızda durabilecek hiçbir güç yoktur. Ey Recep Tayyip Erdoğan, ey Devlet Bahçeli, ey Cumhur İttifakı, bu emeklilere, bu çalışanlara, bu esnafa ve bu çiftçilere hakkını vereceksin. Zammını yapacaksın. Zam yaparsan geçim olur. Zam yapmazsan seçim olur. Madem ayağa kalktınız, Türkiye'yi ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Türkiye, bu akşam saat dokuzda ayağa kalk. Emekliye zam istiyorsan, asgari ücrete zam istiyorsan, çaya, buğdaya, Malatya'nın kayısısına, fındığa, darıya, üzüme, narenciyeye fiyat istiyorsan, asgari ücret artsın, emekli maaşı bir asgari ücret olsun diyorsan, bu akşam dokuzda başlıyoruz. Işıkları yakın, ışıkları kapatın. Uzaydan görülecek. Kendinizi gösterin. Zam isteyenler bizimle birlikte olsun. Ayağa kalkın, ışıkları yakın. Hep birlikte sesimizi duyuracağız. Durmadık, yeni başlıyoruz. Zammı söke söke alacağız. Ya zam olacak, geçim olacak ya da hiç yolu yok, seçim olacak.